Beymaş Metal İşleme Merkezi. Üretimin kalbinde Marmara bölgesinde yer alan toplam on sekiz bin metrekare kapalı iki fabrikası ve geniş ürün stoğuyla müşterilerinin isteklerine hızlı cevap veren Beymaş Metal İşleme Merkezi, bölgenin ve Türkiye'nin hizmet kalitesiyle öne çıkan markalarındandır. Müşterilerinin özel üretim taleplerine, ham maddeden projelendirmeye ve üretime bütün yetkinliğiyle uzman kadrosu aracılığıyla çözüm sunan Beymaş Metal, her daim müşteri memnuniyetini önceleyen yaklaşımıyla Türkiye'nin tercih edilen markalarından birisi konumundadır. Üretimin her aşamasında kaliteden taviz vermeden metalin sağlamlığını ateşin gücüyle şekillendirmeye devam ediyor. Beymaş Metal İşleme Merkezi.